Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir mavi renkli, tabanı mavi, içerisinde pembe ve lila renkleri, lilanın tonları olan bir yazmam var benim. Bunun kenarına sizlerle birlikte güzel bir model çalışması yapalım. Modelimize başlayalım inşallah. Şimdi buradaki renklerimi ayarladım ben. Lilanın tonunu ve maviyi kullanacağım. Bir de kremi kullanacağım arkadaşlar. Burada mavimin numarası, ben bu maviye bakmıştım ama evet 700, şuradan bakalım. 737 arkadaşlar bunun numarası. 737 mavi ve krem rengimin numarası 502. Bu çok kullandığım bir renk zaten. 1028 bunun numarası da. Şöyle bir tonu var. Ve 267 yeşilimiz var. Şimdi hemen bunlarla birlikte taban zürafalarımı ben hazırladım zaten. Taban kısımlarımın zürafalarını. Hemen yazmamızın yapımına geçelim. Evet hanımlar, ara modelim benim bu şekilde olacak. Şimdi sizlerle birlikte bir tane daha yapalım. Burada 8 tane olsun istiyorum ben. 7 tane yapmışım. Şimdi bir tanesini de birlikte yapalım. Bir tane gözleme geldim. Bunun içerisine hemen geri dönüş yapıp buradan şu biraz uzunca bir kirpiğimiz oluşuyor. Şöyle kirpiğimizi ayarladıktan sonra sıkılaştırıyoruz. Ve hemen yandaki gözlemeye indim. Şimdi buradan da 8 tane ilerleyeceğim arkadaşlar. 2, 3, 4, ve 8.si. Bu 8 tane ilerledikten sonra hemen burada bir tane boşluk bırakıyorum. Yandakine geliyorum arkadaşlar. Şöyle modelimizi hemen bunun içerisine başlayacağız. Buradan 2 tane gözleme ile 5 sıra ilerleyeceğim. 2 gözlemem sabit kalacak. Çiçeğimi yapacağım. Çiçeklerimi oluşturacağım. Dalları oluşturmaya çalışıyorum. Böyle 5 sıra ilerliyorum. 2, 3, 4 ve 5. Evet, 2, 4. Bunu da yapacağız. 5 sıra ilerlemiş olacağız arkadaşlar. Daha sonra buradan devam edeceğiz ama benim ipim bittiği için hemen ben şimdi bu ip eklemesini de yapmak istiyorum. Gene bunu da birlikte yapalım. Buradan ipimizi ekleyeceğiz. Şimdi yeşilimizle gene devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ipimi ekleyeceğim. İpimi öncelikle şöyle sol tarafa doğru alıyorum. Bu yeni ipimi de buradan gene sol taraftaki gözlemenin içerisine batarak bir üstten iki kez de alttan dolayarak buraya tutturuyorum. Şimdi bakın, bu ipim de zaten bu tarafa geçti. Burada bir tane gözlememizi oluşturacağız. Burada 5 sıra ilerledik. Bir tane gözleme oluşturmam gerekiyor. Bunu da şöyle önce gözlememi oluşturacağım buraya. Bu iplerle birlikte aldım gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisine geri dönüş yapacağım. Bunu bu tarafa aktardık. Bunu da bu tarafa aktardık. Dipten kesebiliriz her ikisini de. Kesinlikle çıkma yapmayacaktır arkadaşlar. Kesebilirsiniz. Buradaki uç kısmında kalan yeri varsa onu da hemen şöyle yapabiliriz. Böylelikle ipimizi de bu şekilde eklemiş olduk. Şimdi hemen iç noktasına, ortasına geçiş yapıyorum. Ve buradan 3 tane gözleme ile başlıyorum. Minik minik 3 gözlemem olacak. 2, 3. Şimdi artırma işlemlerinizi yapacağız. Kenar artırması yaparak sayım 4 olacak ve 5 olacak. Kenar artırmaları yapıyorum sadece. İğnemin geçebileceği büyüklükte gözlemelerim. Evet, bu da son 5. artırmamı da yapıyorum. Sadece kenar artırması olarak. 4 ve 5. Evet, 5'i de yaptık. Bakın 5 tane gözlemem var. Şimdi tekrar ipimi atıyorum ve buradaki sayımı 1 olana kadar arkadaşlar. Sayım 1 olana kadar da eksilteceğim. Birlikte yapalım hemen. Çünkü ilk çiçeği birlikte yapalım baştan sona kadar. Diğerlerini ben tamamlamaya çalışırım.
Evet, 4. İp atlatırken bu şekilde 0'a 0 atlatıyorum. Evet, 3, 2 ve 1. Birinciyi yaptığımda içerisine batmıyorum arkadaşlar. Şuradaki gözlemem kalacak. Birinciyi yaptım. Şuradaki gözlemem kalacak. Sıkılaştırıp kesiyorum. Hemen şimdi bakın, bunun aynısından, şu dalımızın aynısından şuraya tekrar başlayacağım. Buradan başlamayı da gösterelim. Şöyle az önceki gibi atıyoruz ipimizi. İki tane gözleme başlıyorum. 5 sıra ilerleyeceğim. Az önce yapmış olduğum işlemlerin aynısını yapacağım. Bunu böyle yaptıktan sonra şuradaki ipimizi de gene dipten kesebiliriz. Bunun da üzerinden iki tane gözleme geçmiş olduk. Şimdi hemen ben bunu tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Yan tarafların yapımına geçelim hemen. Evet hanımlar, modelimizin yeşil kısımlarını bu şekilde tamamladık. Şimdi hemen lila rengimizi devam edeceğiz. Öncelikle şuradan dip noktasına geleceğim. Burada bir tane gözlememiz vardı. Hani ipimizi bağladığımız yer. Ön taraftan şöyle ipimi bırakacağım önce. İğnemi ipimin üstünden bırakıyorum. Bir üstten iki kez de alttan dolayacağız. <clears throat> Bu şekilde düğümledikten sonra şöyle, bu zaten bu tarafa geçiyor. Şimdi de buradaki gözlemenin içerisine gelerek şuraya hemen böyle bir küçük kirpik yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle şu boylarda. Çok büyük olmayacak. Bu kirpiğimi yaptıktan sonra ben buradaki dipteki ipimi kesiyorum. Bunu alacağız kenara. Evet, şimdi buradaki gözlemenin içerisine geçiş yapıyorum. Ve buraya minik bir kirpik yapacağım. Bakın şöyle şu kadar. Çok büyük olmayacak buralar arkadaşlar. Büyük olursa güzel durmuyor. Çünkü büyük yaparak da denedim ama küçük yaptığım zaman daha güzel durdu. Şimdi buradan dip noktasına iniyorum. Ve buradan da tekrar yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi gene buradan minicik bir kirpik yapacağız. Bakın. Şimdi de dip noktamıza gene iniyoruz.
Buraları bütün gözlemeleri batarak bu şekilde devam edip gideceğim arkadaşlar. Bakın. Böyle. Bütün gözlemeleri batarak bir tanesini bile es geçmiyorum. Hepsine batacağım. Kenardakilerin. Şuraya gelelim. Yapımı gayet böyle eğlenceli bir model. Bakın çabuk da ilerliyor zaten bence. Ben bu modeli kolay dedim. Bazılarına zor gelmiş olabilir ama yani gösterişli olduğu için, ama sık iğnesi falan yok yani. Buraya kadar geldik. Şimdi bu tepedeki gözlemenin içerisine battıktan sonra içerisine dönüş yapıyorum. Burada bir tane küçük kirpiğimi bırakıyorum önce, bakın. Önce kirpiğimi bıraktım. Şimdi de buraya iki tane gene gözleme yapacağım. Bu şekilde. Bunun içerisine geri dönüş yapıyorum. Ve buradan hemen tekrar kirpiklerimizi yaparak 3, 2, 1 şeklinde burayı bitireceğim. Bakın böyle. Bu şekilde bitirdikten sonra buradan kesiyoruz. Şimdi bu modelimizde bir kenarımız bu şekilde olacak. Bir kenarımızı da krem rengimizle yapacağız. Aynı işlemleri yapacağım arkadaşlar. Bunu yapayım. Şuradakileri de tamamlayayım. Daha sonra size göstereyim ama ben bu kremle başlamayı da size göstereyim. Birlikte başlayalım. Evet hanımlar, buradan bırakalım şimdi öncelikle ipimizi şöyle dip noktasına bakın. Buraya şu da şu tarafa gelecek. Bunu önce kesmiyorum. Bunu iç kısma aldırıyorum ki düğümü bu kenarda düğümüm gözükmesin. Buradan hemen küçük bir tane kirpiğimi yapacağım.
İçerisine geçiş yapıp hemen küçük bir kirpik yapıp aşağıya ineceğim arkadaşlar. Şunu kesebilirim en dipten. Bakın buradan da dediğim gibi az önce bütün gözlemelere batarak aşağıya doğru iniyorum ve içerisine geçiş yapıyoruz. Tekrar kirpiğimizi oluşturuyoruz minik. Bir yandaki gözlememizin içine hiçbir tane atlama yapmadan gidiyorum. Lale modeline benziyor. Sadece baş kısmında 3 2 1 yapıyoruz ya. Hani 2 1 yapıyoruz daha doğrusu. Orası var. Bakın böyle. Bu en sonuncuya geldim. Şimdi bakın tepedekine geldim. Ortadakine. Buna geldiğim zaman önce içerisine geri dönüş yapıyorum ya. Burada kirpiği yapmayı unutmayalım. Kirpiğimizi yapacağız önce. Şöyle kirpiğimizi yaptıktan sonra buraya iki tane küçük gözleme ile başlayıp burayı 2 ve 1 şeklinde bitireceğiz. Gene bunu yaparken de kenarlarda kirpik bırakacağız. Burası önemli belki de. Buraya bakın 2 oldu. 1'e düşürüyorum. Şimdi 1 olduğu zaman da yukarıya bir tane kirpik yapacağım. Keseceğim. Sıkıca bağladıktan sonra da bakın şöyle şu tarafa ön yüzümüz oluyor artık. Çünkü öbür tarafı çevirerek yaptık ya. Bakın böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi ben de şunları tamamlayayım ve şu ara modelimi de tamamlayayım. Daha sonra bitmiş haliyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, bakın iki tane modelimi de bu şekilde tamamladım. Ben aralara herhangi bir model bırakmadım arkadaşlar. Yani daha doğrusu buraların kenarlarına bir kirpik falan yapmadım. İstiyorsanız birer tane şöyle sık iğne yapabilirsiniz. Ya da birer minik kirpik yapabilirsiniz. Ama benim tülbentimin içerisinde de sarı rengi olmadığı için ben bırakmadım. En son haliyle bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Burası da arka tarafımız, arka yüzümüz şöyle. Pek çok yerden yine ip eklemesi yaptık ama belli değil. Şurada mesela bakın zürafa giderken yapmış olduğum bir ip eklemem varmış demek ki. Bunu da şöyle yaparsanız bu da buradan kaybolacaktır. Bakın hiçbir şekilde zürafaları yaparken gittiğim yerlerdekiler de belli değil. Yapacak olan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşmayı unutmayın lütfen. Ben genellikle 3 boyutlu modeller veya biraz ağır modeller paylaşmaya çalışıyorum ama bu tarz modeller de hoşunuza gidiyorsa lütfen beğen, kaydet yapın ki ben de ona göre hangi modelleri yapabileceğimi bileyim yani. Başka videolarda, farklı videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.